Arkadaşlar, bugün Car Parking'de geçen gelen güncellemedeki Minecraft kılıcının yerini size göstereceğim. Yeni arabalar gelmişti. O videoyu çekemediğim için Ford Focus'u aldım ve hemen yerini göstereceğim. Nasıl olacak? Tropiklere gidiyoruz. Hemen haritadan yerini göstereceğim. Gelmesini bekliyorum. Evet. Geldi. Arkadaşlar, şu ki yani Minecraft kılıcının yerini haritada şu an nerede olduğunu tam olarak gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, tam şu yoldan gittiğimiz zaman, şu yoldan gidip şöyle geçtiğimiz zaman bu yolu devam ettirip tam şurada kale, tapınak gibi bir yer var. Oranın tam arkasında olacak. Şimdi işaretleyip size göstereceğim. Hemen İşten gidelim şöyle iç kameradan. Araba biraz kaydırıyor ama neyse. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, buradan sola dönüyoruz. Şuradan arkadaşlar, araba ne kaydırıyormuş ya. Dış kamerayı alalım. Özür dilerim. Çok güzel yandık bu arada. Güzelce gidelim. Neyse, çok iyi anlıyorum diyeceğim de. Arkadaşlar, şuradan girmemiz lazım. Özür dilerim, araba çok kayıyor ya. Böyle olmaması lazım. Evet, şu topraklı yoldan gideceğiz. Arkada gördüğünüz gibi turuncu yer. Bakın, böyle hafif kale gibi bir yer gözüküyor. Şuradan. Buradan giriyoruz arkadaşlar. Bakın, burası kale gibi bir yer. Aslında tam amacımız buradan girmek değil. Buradan çıkacaksınız. Böyle bir yer olacak. Güzel, buradan gideceksiniz sol tarafına. Buradan gittikten sonra şurada, evet, buradan arkasına gitmeniz lazım. Şuraya da geçeceksiniz. Galiba evet, buraya da geçiyorsunuz. Şurada arkadaşlar.
Şu rotasyonu taşı çarptı. Özür dilerim. Işık gölge olduğu için tam gözükmüyor olabilir. Bakın şuraya ışık vuruyor. Bakın. Arkadaşlar şuralarda bir yerde normalde sandık olur. Hazine sandığı. Onu ben aldığım için göremiyor olabilirsiniz. Bakın şuralarda bir yerde olabilir. Bakın arkadaşlar, tam olarak göstermek istediğim şey bu. Minecraft kılıcı. Bakın taşa saplanmış Minecraft kılıcı var. Hatta durun, size daha iyi göstermek için hemen ayarların ışık ayarını yapacağım. Galiba buradan değil. Bakalım. Bulmaya çalışıyorum şu anda. Bundan da değil. Arkadaşlar şu an bakmaya çalışıyorum. Özür dilerim. Arkadaşlar bilenler yoruma yazabilir mi? Şu an göremiyorsunuz. Akşam yapalım. Yine bir şey değişmedi. Gece yapsak hiç değişmiyor. Arkadaşlar bakın biraz gözükmeye başladı. Tam böyle elmas kılıç var. Taca saplanmış böyle. Bunu göstermiştim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın.